Bestemsu Özdemir dinlenme gününde Nişantaşı'nda. Bilindiği üzere güzel oyuncu kadroya yeni dahil oldu.
Ben çok mutluyum. Ben zaten geçen seneden beri manifestimdi benim İnci Taneleri.
Yani bunu çağırmıştınız, istemiştiniz.
Tabii ben sette falan şey diyorum. Ben seni İnci Tanelerinde oynayacağım diyordum. O yüzden çok eğleniyoruz.
Ünlü oyuncu o kadar çok istemişti ki İnci Tanelerinde oynamayı, sonunda dilekleri gerçek oldu.
Bu ara manifestten ilerliyorum çünkü her şey oluyor. Evrenle böyle yeni tanışmış gibi hissediyorum kendimi.
Peki bir sırrı var mı? Hani totemi var mı o manifestoların?
Bence doğru istemek gerekiyor. Yani net olmak gerekiyormuş arkadaşlar. İnci Taneleri dedim, İnci Taneleri. Bir şeyleri net isteyince oluyor demek. Böyle bir ev niyetim vardı, onu aldım falan. Böyle şeyim hani onu da aldım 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 dedim sürekli ve oldu.
Birçok ünlü isim astrologlarına danışmadan proje kabul etmiyor, ev almıyor, seyahate çıkmıyor. Hatta hamileliklerini bile astrologlara danışıp planlıyor. Bestemsu Özdemir'e göre ise bu kadarı fazla.
Ben yengeç burcuyum. Hani bu astrologsa şeyse burç yengeç burcuyum. Ben hislerine çok güvenen biriyim. Hayatım boyunca hep hislerimle hareket ettim. İyisiyle kötüsüyle sorumluluğu bende oluyor çünkü.
Hislerine güvenerek hareket eden Bestemsu Özdemir ilişkilerinde de aynı yöntemle mi hareket ediyor merak edildi.
Ya şey gibi bu. Markete, karnın açken süpermarkete girdiğin zaman her şeyi almak istersin ama karnın tokken süpermarkette daha seçici olur ve sadece ihtiyaçlarını alırsın ya, biraz ona benzetiyorum onu. Bazen duygusal olarak daha aç olabiliyoruz ve o eleme şeyini doğru yapamayabiliyoruz.
Bu açıklama viral olabilir. <laughs> Süpermarketten sevgili ilişki falan.
Süpermarkete benzetti.
Neyse ki şimdilerde mutlu bir aşk yaşıyor. Burak Deniz'in adının anılmasıyla ise Bestemsu Özdemir'i bir sessizlik sardı.
Şu an spesiyeliniz var ama hayatınızda.
Hepsi manifest.
Çok garip bir yere gidiyor.
İyi giden de bir ilişkiniz var Burak Bey'le.
Soğanlı mı olur soğanlı?
Konuşmayayım ben bu konu hakkında.
İsteklerin gerçekleşmesiyle başlayan sohbetimizde meraklar arttı. Bestemsu Özdemir'in gergin halleri akıllara ayrıldılar mı sorusunu getirdi.
Gerek yok bence. Bu konu hakkında.
Biraz gerildiniz sanki.
Onun, evet yani o ismi bana sormanızı gerektirecek bir durum yok. O yüzden söylüyorum.
Burak Deniz'le aşklarının bittiğini açıklayan Bestemsu Özdemir ayrılık nedenini ise kendisine sakladı.
Evet, böyle tatlı, herkes kendi yolunda güzel güzel devam ediyor. Bunu böyle ilk ben söylemek de istemezdim. Saygı çerçevesinde çok güzel her şey. Hala çok sevdiğim bir insan. Hiçbir problem yok. Sadece bazen hayat var, ayrı yollar çizebiliyor insanlara. Bizimki de biraz öyle bir durum oldu.
Seni sevmiştim ama öylece bitti. Olacak şey miydi? Daha da sana kanmam. Başımı öne eğdi.
Nur Sürer Nişantaşı'nda ancak kameraları görmekten hoşnutsuz.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Bizse 35 yıl sonra yaşanan büyük buluşmayı konuşmak için sabırsızız. Nur Sürer 1989 yapımı Uçurtmayı Vurmasınlar filminin çocuk oyuncusu Ozan Bilen'le 35 yıl sonra filmin özel gösteriminde bir araya geldi. Ne var ki usta oyuncunun tavrına bakılırsa filmin hayranları kadar heyecanlanmamıştı.
Yıllar sonra tekrar filmi de izlediniz.
Evet, evet, evet. Geldik, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani ne bileyim, güzel bir şeydi, karşılaşmaydı, iyiydi.
Yılmaz Güney'i andığımızda ise Nur Sürer'de tansiyon yükseldi.
Yılmaz Güney ile ilgili konuşma. Yılmaz Güney Türk sineması en değerli, en değerli oyuncusudur, en değerli yönetmenidir.
Nur Sürer 61. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü Yılmaz Güney'e ithaf etmişti. Daha önce Yılmaz Güney'i sinemamızın en iyi kadın döven ve en etkili silah kullanan erkeği diye tanımlayan Farah Zeynep Abdullah, bu kez de Nur Sürer'in konuşmasını alıntılayıp ne Yılmaz Güney'i be yazınca ikili arasında soğuk rüzgarlar esmişti.
Ödülümü <clears throat> düşünmüştüm. Çoğunlukla değersizleştirilmek istenen, bundan 40 yıl önce yaşamını Paris'te yitiren biz sinemacıların en kıymetli, en ustamız Yılmaz Güney için alıyorum.
Ünlü oyuncu Farah Zeynep Abdullah'ın da adını duyunca tepkisi işte böyle oldu.
Ya beni onlar ilgilendirmiyor. Hiç öyle şeye girmek istemiyorum.
Peki tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Uzun zamandır hayranlarından şarkı çıkarması için yoğun mesajlar alan Ekin Uzunlar hayranlarını kırmadı ve yeni teklisi yüzüğü çıkardı. Heyecanını paylaştı.
Şarkı aşk şarkısı, ayrılıktan bahsediyor. Ben de terk edilmiş bir erkeği oynuyorum. Slow ve drum şarkısı. Bizim için dram önemli. Hava soğuk, buz gibi. Ve tam da bu havaya yakışır, bu mevsime yakışır bir şarkı olacağını düşünüyorum.
Sade yüreğimi yakacağına, bütün bedenimi yaksaydın keşke. Lafları yüzüme çakacağına, alnıma bir kurşun çaksaydın keşke.
Bir derginin yılbaşı partisi ünlü isimleri buluştururken 2024'ü çalışarak geçiren Ece Sükan kamera karşısına geçti.
Fazla aynı anda birkaç işi götürüyorum ya hep. O yüzden de biraz kafam dolu aslında senenin sonuna gelmişken ama güzel bir doluluk diyelim.
Gel gelelim Sibel Arna'yla bir saat markası üzerine çok konuşulan sohbetine.
Bugün de şeye çok şaşırdım. Var senin konuda.
Evet.
Ya mesela bana göre çok kro bir şey şimdi bu devirde.
<laughs> Evet.
Ama şu anda bundan sonra bütün algım bozuldu.
Saat markası üzerine kroluk ölçen Ece Sükan, Türkçe İngilizceyi karıştırıp havalı cümleler kurarken sosyal medyanın diline fena düştü.
Vintage.
Vintage bir Rolex var.
Evet, bu bir de böyle rare bir şey, vintage yani böyle 1990 bilmem ne bir şey falan.
Ha.
O yüzden.
Ece Sükan ise Türkçeyi katlettiği nedeniyle yapılan eleştirilerden bir haberdi.
Soru soran eleştirildi galiba. Evet. Benim görmedim. Ben hiç görmedim kendi adıma, kendime.
Evliliğe mesafeli tavrıyla bilinen Ekin Türkmen'in fikirleri değişti mi meraktayız.
Ya bu soruyu bana çok soruyorlar. Aslında evliliğe karşı bir negatif bir düşüncem yok. Sadece inancım kalmadı. Ya evli olan arkadaşlarıma bakıyorum. Çoğu çok mutsuz. Özellikle erkekler. Yani siz buradayken söyleyeyim. Sanki hapsedilmiş gibi. Çok mutsuz bir şeyin içindelermiş gibi bir durum söz konusu. Öyle olunca çevremde öyle şeyler görünce ya benim de inancım kalmıyor artık. Yoksa yani herkes ister evli, yani yol arkadaşının olması, mutlu bir birlikteliğinin olması. Ama mutlu evlilikler çok az. O yüzden pek umudum yok diyeyim.
Mutsuz evliliklerden dem vuran ünlü oyuncu kendi çevresinden yola çıkarak bir de istatistik açıkladı.
Bir mutsuz hissediyorlar kendini. Benim gördüğüm 10 evli erkeğin 8'i böyle. Yani sanki bir hayat bitmiş de artık mutsuz ve bırakıyorlar kendilerini. Yani o ilk evliliğin ilk başındaki gibi keyifli değiller ve o birbirine yansıyor ve evlilik çatırdamaya başlıyor. Yani aslında biri kısıtladığı için değil. Ya bu bir tabu herhalde, kafalarında bir tabu.
Şimdi hazır olun.
Yok yani. Kalmadı ortalıkta adam.
Ortalıkta adam yok diyen Hafsa Nur Sancaktutan'dan sonra Ekin Türkmen de adam yok diyenler arasına katıldı.
Ya şimdi benim için evlilik, anne babalarımızın da olduğu gibi bir ömür birliktelik, her durumda, hastalıkta, sağlıkta, her şartta. Bu mertlikte olabilecek erkekler çok az.
Adam yok.
Evet, <laughs> yok maalesef.
Ünlü oyuncu tespitlerine devam etti.
Yani kadınlar da başka talepleri var. Yeni neslin, genç kızların. Yani mesela zengin olmayan bir erkekle beraber olmak istemiyor kadınlar. Gençleri görüyorum. Gerçekten varlıklı bir hayat sürmek istiyorlar. Böyle bir hayat olamaz. Yani sevdiğiniz insanı varlıkta da yoklukta da yanında olmanız lazım.
Yalı Çapkını'ndaki rolüyle eleştiri yağmuruna tutulan ve diziden ayrılan Pelin Akil şimdilerde dinlenmede. Boş vakitlerinde etkinliklerde. Yalı Çapkını final yapacağı 100. bölüme doğru giderken veda kararını dizinin eski oyuncusu Pelin Akil yorumladı.
Her şeyin bir sonu var. Yani demek ki artık bitmesi gereken bir dönemde. Çok izleniyor hala da. Hayırlısı olsun diyorum oradaki oynayan arkadaşlarıma da önleri açık olsun.